Yürüyelim. Biz neredeyiz?
Biz neredeyiz?
Neredeyiz biz? Uyanın. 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 Bu oyuncaklar nereden geldi?
Evet. Birisi yerde, birisi koltukta. Acaba onlar da kim?
Evet.
Heh, ben buna bakayım.
Cansu bebeklerde bir şeyler olabilir arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Biz buraya nasıl geldik? Arkadaşlar bebeğin gözleri çok açık.
Evet, hem de saçları simsiyah ve çok korkuyoruz. Cin gibi.
Belki. Arkadaşlar şöyle.
Cansu nerede?
Cansu sanırım. Cansu gitti şeye.
Tuvalete.
Evet. Çünkü bana dedi ki.
Bekle, hemen gidip bakıyorum. Ben de bakıyorum.
Garip sesler duyuyorum. Arkadaşlar çok korkuyoruz. <gasps> Arkadaşlar bir anda kapımız Evet.
Kapandı. Kapandı. Hadi kaç.
Hepimiz bunu. Arkadaşlar Cansu Yaman'ın burasına yara yaptı. Evet, ağzına. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kapıyı açmayı unutmayın. Bakın biz buradayız arkadaşlar.
Açalım bir bakalım.
Açılmıyor arkadaşlar.
Hareket etti.
Açtık kapıyı arkadaşlar.
Arkadaşlar hareket etti. Evet, Cansu bir buradan bir şeye geçti.
Cansu'ya mı benziyordu?
Evet. Evet evet.
<laughs> Arkadaşlar.
Şapkası da vardı hem de maske. Böyle kırmızı.
Arkadaşlar hemen pencereden bakıyoruz.
Hiç kimse yok.
Hiç kimse yok.
Evet. Sadece annem ve Ateş var. Evet.
Yo.
Gelin balkona bakalım.
Ay korktum. Hadi gelin.
Balkona geçelim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kapının arkasında biri var. Arkadaşlar, hayır ben var. Arkadaşlar. Arkadaşlar kapının arkasında biri var. Beni kurtarın. Yaman. Yavaş.
Yalan gidiyor.
Yavaş.
Ay ya.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Yavaşça. Kapat kapat kapat.
Hayır. Arkadaşlar beni söyle peki.
Bir Yaman.
Arkadaşlar bir anda Cansu Yaman'ı çaldı.
Arkadaşlar Cansu nerede?
Evet.
Cansu bence o Cansu değildi. Sanırım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir ses geldi.
Evet gel.
Biri geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor.
Hayır hayır. Öldüm ben.
Sessiz ol, sessiz ol.
Kapıya bak.
Arkadaşlar biz buradayız. Yapmayın, yapmayın. Arkadaşlar şu anda internetimiz de yok. Yani hiç kimseye de ulaşamıyoruz. Çok korkuyoruz arkadaşlar.
Annem söyledi.
Arkadaşlar bizi bayılttı canavar. Biz o kadar korkuyoruz ki bizi nereye getirdiğini bilmiyoruz. Arkadaşlar siz biliyor musunuz?
Alo.
Arkadaşlar Ceren burada. Çok korkuyor Ceren. Arkadaşlar. Arkadaşlar acaba Cansu bize sihir yapabilir mi?
Abi.
Bu neydi lan? Neydi bu ne? At at. Ben atayım.
<laughs>
Evet. Arkadaşlar üstümüze bakın ne geldi.
Bu geldi.
Arkadaşlar bakın.
Ay, tokatladı beni.
Arkadaşlar.
Salak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oraya atıyorum. Attım oraya.
Bana ben.
Arkadaşlar atıyorum bunu. Arkadaşlar attım.
Bay bay.
Şimdi
Uçtu.
Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkamızda da kelepçe yeri var. Kelepçelendik. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. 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 Bebek. Nasıl buraya geldi? Biri geliyor. Biri geldi arkadaşlar. Göremiyoruz.
Cansu niye oynamıyor?
Göremiyoruz kimseyi. Arkadaşlar biri geldi.
Ses çıkartmak yasak. Ses çıkartmak yasak. Pencereye vurmayın.
Alın hemen kilitleyin. Hemen kilitleyin onu. Tutun, tutun onu kilitleyin. Maskesini açacağız. Kilitleyin onu.
Bu Cansu.
Bakalım bu kimmiş?
Cansu.
Cansu. Bize neden bunu yaptın?
Hemen.
Çıkarttım. Ha.
Bize bunu neden yaptın?
Kulak kulağı.
Bize bunu neden yaptın?
Yaptım. Siz beni hep dalga geçtiniz. O yüzden sizden nefret ediyorum.
Neden? Biz seninle hiç dalga geçmedik.
Vallahi.
Barışalım o zaman. Hadi gelin barışıyoruz. Herkes sarılsın.
Ay.
Sarılın.
Ay gel gel buraya.
Sarılın dostlar. Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz. Videomuza abone olun. Like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.